Merhaba arkadaşlar, yeni Clash Royale videoma hoş geldiniz. Bugün lig yolunda bu Barzo desteğiyle oynayacağım. Karşıma sürekli Barzo destek çıktığı için sıkıldım artık, ben de Barzo desteğe geçtim. İlk maçımıza geçelim. Mino geldi karşımıza. Ya şöyle bir domuzcuklar bir şeyle bir başladı. Bir mega şövalye atsam ne güzel olur. Bana denk geliyor ya, çok gıcık oluyorum. Tamam, mega'yı atalım. Güzel. Hem mega neredeyse hasar yemeyecek hem de oradan bir de atağa çıkacak. Aslında cadıyı atmayacağım ya. Cadıyı şimdi atmamız lazım. Hem evrim de dönsün. Cadıyı koruyalım ya. Cadı hemen ölmesin. Yine bir şey atmak zorunda kalsın cadıya. Var var. Bunda şey yoktur ya. Roket yıldırım bir şey yoktur. Mesela evrim cadıyı güzel kullanırız. Tamam, Pekka atalım. Heh, çok zevkli lan. Ben binici oynarken adam da hem Mega hem Pekka olduğunda çok sıkıntı yaşatıyor bana. Zevkliymiş. Haklısın. Sinirlenmekte haklısın. Salacağım mı? İşte bu sıkıntı. Şimdi şuradan bir iskelet kral bırakacağım. Şuradan bir tomruk atsak. Az hasar yiyebilir. Sıkıntı yok. İskelet kral oraya, orayı halleder zaten. Ama çok fevri oynuyorsun ya. Ben şimdi mega atınca neyle savunacaksın? İkisi de evrimli gelecek bir de. Şövalyeyi biraz önden bırakalım. Oraya bir kart daha atsa da alev topunu yapıştırsam süper olur. Atla artık mega. Tamam, şuna alev topunu atmam lazım. Hatta bir de tomruk. Ama adam çok güzel savundu. Gerçekten çok güzel savundu. Korumalar, buz ruhu atsak yeter mi oraya? Vurdurmayın. Tamam, o kadar vursunlar, bir tanesi öldü en azından. Yani eşleşme bizim için iyi gibi ama adam iyi de oynuyor. Tamam, şuna bir iskelet kral atalım. Bir an kuleye atlayacak sandım. Ya üç x'de olmasa da iki x'de bunu cadı öne geçme bak lütfen, sen çok yapıyorsun bunu. Tamam. Şöyle bir alev topu atsam.
Bir tomruk indirsem onu. Ama yok. Lan nasıl gelmedi o ona? Alev topu o kadar ittiriyor muydu ki ya? Tamam, bir korumalar atalım. Evrimlerimiz döndü yine. O büyücü vuramaz. Cadı. Öndeymişiz bu arada. Ben bu kadar önde olduğumuzu fark etmedim. Sağ tarafı salıp çok barzo bir atağa mı çıksam diye düşünüyorum da. Yok ya, o risk. O riski almayacağım. Tamam, alev topuyla vuracağım yine. Cadı büyücüyü öldürseydim be. Yani bir tomruk, sonra korumalar. Ulan mega şövalye var ya. Ölmüyor ki. Şunlara bir buz ruhu. Tamam, gel mega şövalye atla. Koçbaşını vurdurmamam lazım. Tamam, vuramaz. Ama döngümüzü bozdu, kötü oldu. Geç sağ tarafı da vurmuşuz. Tamam, soldan bir cadı. Korumalar. İskelet kral. Şu büyücünün kafasına mega şövalye atacağım. Tamam, alev topu da atacağım. O koçbaşı gelemez zaten. Soldan bir cadı yine. Tamam, mega kulede. Bir kere daha vurursan çok makbule geçer. Güzel. Tamam, şuraya pek katıp oraya bir kilitleyelim. Biliyordum öyle arka arkaya bir şeyler atacağını. İskelet kral, büyücü de gelmesin. Cadı da soldan kuleye kilitlenmiş. Cadı alır orayı bu arada. Bir alev topu atalım, bitirelim. Güzel. Oh be, dert yok tası yok. Arkadan sürekli bazı kartları çıkart çıkart. Destekle bir şekilde. Tamam, maç sende. iki nokta altı oynasam şu an kalbim hızlı atmaya başlamıştı. Sıradaki maçımıza geçelim. Louis geldi karşımıza. Evrimli hiçbir kartımız ilk elde elimizde değil. Olsun. Huzuruyla başlayalım. Büyücü mü? Sağdan Pekka bırakacağım. Büyücüyü desteklersen çok makbule geçer benim için. Kafasına mega bırakacağım. Ama hadi. Kuleyi gördükten sonra tabii. Olsun, güzel. Onun da megası varmış. Sağ tarafı da çay çöp attığı zaman zaten benim bütün atak çöktü. Keşke. Ulan aklıma geldi de atmadım ya. Vur bari. Tamam, bir tane vurdum. Şunu şöyle ortaya çekelim. Anti miyim? Değilimdir ya. Özellik basmayacağım.
Dur sen daha cadımı görmedin ya. Cadı bırakalım. Bu büyücüye daha fazla vurdurmak istemiyorum. He. Ya bu İskelet kral. İskelet kral. Cadımı öldürmesin o. Öldürecek değil mi cadımı? Tamam. Ama hasardan ölecek. Ölmeyecek mi? Hiç umulmadık bir anda özellik bassam ne yaparsın? Bir şeyin var mı buna karşı? Ya kardeşim tek havaya vuran kartım cadı ne antisi ya. Destekle onu lütfen. Mega'yı kafasına bırakmak istiyorum. Gel. Çok zevkli lan. Millet yaparken çok gıcık oluyordum da. Ona kart harcamak zorunda. Tamam ona bir şey atmayacağım ya. Pekka'yı kullanamayacak en azından iskelet ordusunu. Tamam, soldan bir evrim mücadele çıkalım bakalım. Bu arada Mega, Evrim Mega Şövalye gereksiz güçlü. Bunun bence gücünün azaltılması lazım. Ve arkadan bir korumalar bırakalım. Şu büyücüye cadıma vurmaması için bir iskelet kral bırakacağım. Şuradan önden bir Pekka bırakalım. Hemen bir tomruk. Bir buz ruhu. Şunun kafasına mega şövalye bırakalım. Pekka bir tane vurursun be. Vurmadı. Olsun. Şuna bir korumalar bıraksam yeter. Çok güzel bir alev topu. Bir iskelet kral. O balon kuleyi alamaz zaten. Süre olacak, süre olsaydı alacaktı ama. Ağlama. Bana lan ismini okuyamadım. Sovyet klanından bir arkadaş geldi. Neyle başlayacağım ki ben şimdi? Mega ile başlayayım ya. Barzo oynuyoruz madem. Tamam şuna bir iskelet kral atalım. Bu iskelet kral o kadar eritebiliyor muydu ya? Ne yapacaksın Mega Şövalye? Güzel şey attı. Şimdi şöyle bir çekelim. Tekrar bir şey atmaya gerek kalacak mı? Kalmaması lazım. Tamam gerek yok. Ejderha vurdu mu ya? Neyse bir şey olmaz. Cadı en son kart gel tamam mı? Desteki en önemli kart. Sen şuna bir vur. Sonra Pekka atalım.
Çok iksir harcamış olduk ama o da bunu harcamak zorunda kalacak. Şöyle yapacağım. O şimdi bir daha iskelet çıkaracak ya. Tamam, denk getirmeye çalıştım. Çıkart iskeletini. Güzel. Pekka yürü be artık. Cadıyı öldürtmedi cadıyı. Tamam, ben de bir cadı bırakayım artık. Evrimi dönsün. He. Bir alev topu atacağım. Şunu çekmem lazım. Kuleye gitti. Kaç çok da vuruyor be. bin beş yüz vuruyor ya. İskelet kral mecbur bırakacağız. Daha fazla hasar almamam lazım. Cadı en baştan gelsem bunların hiçbiri olmayacaktı, biliyorsun değil mi? Adam çok barzocu oynuyor. Böyle güzel bir savunup devamında bir şey yapabiliriz aslında buna karşı da. Cadı evrimi değildi değil mi? T X geldi. Arkadan bir cadıyla çıkalım. Ama işte de ev, evrimi ne ya? Dev iskelet sıkıntı biraz. Tamam, şunu öne bir mega şövalye. Hatta iskelet kral da bırakacağım. Onları öyle atması çok güzel oldu. Tomruk bırakalım. Tomruk da yanlış bıraktım. İkisine gelmeyecek değil mi? Özellik basalım. Cadı ölmesin hemen. Bir şey diyeyim mi? Adam çok güzel savundu. O arkadakileri öldürememem çok sıkıntı benim için. Pekka bırakacağım. Hadi mega. Şunların kafasına mega lazım acil. Düş artık lan. Sen mini Pekka'yı niye arattın? Şöyle buzluğu atalım. Yapma. Buradan vermek istemiyorum. Büyücü gör artık. Tomruk atmam lazım. O yine bir kere gelip vuracak değil mi? Vuramadı, güzel. Vurdu mu lan? Barzo versus Barzo. Bakalım ne yapacağız. Kötü. Bir cadıyla çıkalım. Bu tur savunma yapacağız mecburen. Yoksa başka türlü kurtaramayız. Tamam, şuradan alev topunu yapıştıralım. Bir de tomruk. Mega, sana çok ihtiyacım var şu an. Gerçi şu an o kadar ihtiyacım yok ya. Tamam, Pekka'yı harcayacağım burada.
Yalnız adam bir kere daha gelirse biterim. Arkadan bir cadı. Alev topuna dönebilirim aslında da. Bir koruma atalım şöyle. Oklara dönüyor çaktırmadan çakal. Tomruk atacağım. Alev topu atalım. Garanti olsun. İskelet kral. Cadıyı yaşatalım biraz. Hatta özellik basacağım. Cadı onları biraz temizlesin. Önüne bir korumalar. Hadi mega, hadi mega. Hadi mega. Düş artık. Cadıyı korumak istiyorum. Bir tomruk. otuz saniye kaldı. İyi sayılırım aslında şu an ya. Şöyle Pekka bırakacağım. Şuna bir korumalar. Şöyle bir iskelet kral. Tomruk atsam şöyle. Güzel. Şuradan bir buz ruhu. Tamam, oradan o kadar hasar veremez. Barzo versus Barzo için güzel bir karşılaşma oldu. Oh, heyecanlandım. Emoji atacağım buna ya. Sen de güzel bir deste oynamıyorsun. Güzel maçtı. Şuradan dört tane küpümüzü açalım. üç yıldız. Güzel bir şey ver. Ya bu küplerden artık hiç güzel bir şey çıkmıyor ya. Tek yıldız ne vereceğim? altı yüz altın. Verim sana. Şu ikisini de açalım. iki yıldız. Hadi dört yıldız. Allah kahretmesin. Destemiz bu şekildeydi. iki nokta altı ve benzeri desteler oynarken karşıma bu tarz Barzo desteler çıktığından çok sıkıldım. O yüzden bu desteği oynadım bu sefer. Kolay, zevkli, ilerlenebilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.